Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet sevgili dostlar, EMPA Elektronik halka arz oluyor. Talep toplama tarihleri 19-20 Şubat tarihinde. Şimdi EMPA Elektronik CEO'su Murat Sarpel halka arza dair açıklamalarda bulundu. Basın bülteni tabii bu. Bize de iletildi. Teşekkür ederiz tabii ki kendilerine de. Şöyle kendisini de gösterelim arkadaşlar size. EMPA Elektronik CEO'sunu, kendisi bu kişidir. Yabancı şeylere benziyor değil mi? Oyunculara benziyor böyle. Evet, devam edelim. Teknoloji tedarikçisi olan şirketin ürün ve hizmetleriyle sanayinin pek çok alanında var olduğu gibi gündelik yaşantıda da birçok insanın hayatına dokunduğunu söylemiş. Halka arzdan elde edeceğimiz gelirle yeni yatırımlar gerçekleştirmeyi, mevcut Ar-Ge yatırımlarımızın yeni alanlarda genişleterek karlılığımızı arttırmayı hedefliyoruz diye belirtmiş. 42 aracı kurumun katılımıyla yapılacak olan halka arzda 22 liradan halka arz oluyor. Katılım endeksine uygun olduğunu belirtmiş. Yurt içi %60, yurt dışı kurumsal %40. Ya şurayı birazcık az verseymiş iyiymiş aslında ya. Kastedecek katılım endeksine uygun olan EMPA Borsa İstanbul'da ana pazarda işlem görecek. Şimdi savunma sanayinde küçük ev aletlerine büyütelim şöyle ekranımızı. Murat Sarpel demiş ki EMPA Elektronik yarı iletkenler, güç elektroniği, elektromekanik ve bu arada sıkabilir. Yani sonuçta yazı okuyorum ama önemli bilgiler veriyorum. Şirketi tanıtıyoruz burada. Yani tanıtmıyoruz da şirketle alakalı bilgiler veriyoruz. Basın bülteninde söylenen bilgileri veriyoruz. Biraz sıkabilir belki. Hani okuma çok bir şey yok ekranda. Ama gene de hani sağda solda böyle giderken, yolda giderken vesaire dinlerseniz sizin için daha iyi olur. Oturduğunuz yerde belki sıkılabilirsiniz. Sizi bile düşünüyorum. <laughs> Evet. Ne demiştik? Çözümlerinden oluşan geniş bir ürün yelpazesiyle kapsamlı teknolojik çözüm tedariki hizmeti sunduğunu söylemiş. Uzay, havacılık ve savunma sanayi başta olmak üzere endüstriyel elektronikten e-mobiliteye, beyaz eşya ve küçük ev aletlerinden akıllı enerji ve ledli aydınlatmaya kadar geniş bir alanda faaliyet gösterdiklerini ifade eden Sarpel, gömülü sistemler, uçta yapay zeka ve bulut lot alanlarındaki mühendislik birikimimiz ve desteklerimizle müşterilerimizin bu alanlardaki Ar-Ge ve üretim süreçlerinin hızlanmasına katkı sağlıyoruz demiş. Evet, böyle bir işleyişi var. Türkiye'nin vizyon projelerinin teknolojik tedarikçisi demiş. Ne demiş? Savunma sanayinde ve aldığımız projelerde havada, karada ve denizde TOGG başta olmak üzere otomotiv sanayinde yer aldığımız projelerde yollardayız diye belirtmiş. Yani akıllı enerji ve ledli aydınlatma alanındaki çözümlerimizle kentlerde ve yaşam alanlarında tüketici elektronik çözümlerimizle evlerde hayatı kolaylaştırıyor, değer katıyoruz diye belirtmiş. Güzel.
Savunma sanayinin kalbinde diye bir başlık var. 5. nesil milli muharip uçak Kaan. Oo, bakın buralar güzel, önemli. Temel ve jet eğitim uçakları Hürkuş, Hürjet, Altay tankı projelerinde kritik malzeme tedarikçisiyiz. Kısaca İHA ve SİHA olarak tabir edilen silahlı ve silahsız insansız hava araçları projelerinde varız demiş. Helal olsun, güzel. Ayrıca İHA, SİHA ve taarruz uçakları başta olmak üzere çeşitli kara, hava ve deniz araçları için kritik hava kara görevlerine yönelik olarak geliştirilen akıllı mühimmat projelerine kritik malzeme tedarikiyle destek veriyoruz. Profesyonel telsiz sistemleri alanında da çok sayıda telsiz projelerinde çeşitli ürün gamı ve Ar-Ge desteğiyle 2000 yılından bu yana bulunuyoruz demiş. Devam edelim. Yerli elektronik sanayinin gelişimine katkı sunuyoruz demiş. Ar-Ge üretim yatırımları konusunda yaptığı işbirlikleriyle dünya çapındaki yeni teknoloji Türkiye'deki gelişimine önemli rol dikkat çeken Serpel ne demiş? Ar-Ge modelimiz ve düzenlediğimiz öncü workshoplarla sadece müşterilerimizin ve projelerin değil, içinde bulunduğumuz tüm sektörün teknolojik anlamda ilerlemesine destek veriyoruz. Yeni nesil Ar-Ge modeli diye bir yer var. Burada da demiş ki Sarpel bu çalışmalar sonucunda Ar-Ge çalışmaları gerçekleştiriyorlar. Prototipleri müşterilerimizin projelerini hızlandırmak için kullanıyoruz. Projelerin başında çözüm ürünleri sunuyoruz. Projeler süresince ve ürün üretildiği sürece teknik destek vermeye devam ediyoruz. Örneğin şu an uçta yapay zeka, üretken yapay zeka, Smart Connect, akıllı bağlı, bulut çözümleri üzerine prototip projeler geliştiriyoruz ve bunları müşterilerimizin kullanımına sunuyoruz. Gayet iyi, teknolojiye de ayak uyduruyorlar. Bakanlık onaylı Ar-Ge merkezi var. Geçen yıl Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı onayı alan EMPA Elektronik Ar-Ge Merkezi ile yeni nesil Ar-Ge modelini bir adım ileri taşıdıklarını vurgulamış. Bizim için stratejik bir dönüm noktası olan bu gelişme yeni nesil Ar-Ge modelimizin geliştirmemize imkan sağlamakla kalmayarak uçta yapay zeka, bulut, lot ve gömülü elektronik alanlarında sahip olduğumuz uzmanlık, akıllı tarama, endüstriyel elektronikten enerji verimliliğine kadar geniş bir alanda geliştirdiğimiz yenilikçi çözümlerimizi daha da güçlendirdi, projelerimizi hızlandırdı diye belirtmiş. Yarı iletken konusunda Türkiye'nin pazar liderlerinden biri demiş. Burayı okursunuz isterseniz. Gerçekleştirdikleri rakamları paylaşmışlar. Orta Doğu ve Orta Doğu pazarında gücünü arttırıyor demiş. O da 2025 yılında faaliyete geçen Macaristan merkezli EMPA Electronics ile Macaristan, Polonya ve Çekya başta olmak üzere Orta Doğu Avrupa pazarında da hızlı bir hizmet vermeye başlamışlar. Pazardaki müşterilerimize daha yakın olma ve birebir ilişkiler kurma fırsatı vermiş.
Portföyü artırma stratejik bir rol oynadıklarını ifade etmişler. Bölgesel olarak da ilişkileri ve varlıklarını güçlendiriyorlar. Lojistik süreçlerini hızlandırıyorlar. Müşterilere direkt ulaşılabilme imkanı sunuyor. Bu da güzel. Yurt dışı bağlantısı. Hasılatından bahsetmiş. Hasılatından burayı isterseniz okursunuz. 2023 yılında işte ne kadar, 2024 ne kadar ve son olarak halka arz geliriyle yeni yatırımlar yapacaklarını ifade etmişler. Ondan da bahsedelim. Halka arzla birlikte sermaye yapısını büyük bir kaynak girişiyle güçlendireceğini ve çeyrek asrı aşkın sürede titizlikle inşa ettikleri inancını söylemişler. Daha şeffaf bir yapıda ve kurumsal, ulusal ve pazardaki, global pazardaki hedeflerinize ulaşma yolunda önemli bir sıçrama tahtası olacağını düşünmüşler halka arz geliriyle. Yeni yatırımlar gerçekleştirecek, yeni alanlara genişletecekler. Hedefleri varmış. %40'ını işte bunları zaten anlatmıştık nedir ne değildir diye. Anlattıklarımız burada tabii ki de yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Basın bülteni bilgilerini aktardık sizlere. Güzel bir halka arz olacağını düşünüyoruz. Güzel bir şirket olduğunu düşünüyoruz. İnşallah daha da iyi yerlere giderler. Ülkemizi temsil etmek açısından da güzel işler yaparlar. Biz de bol bol inşallah kazanırız. Bol kaplarla beraber güzel bir halka arz olmasını diliyoruz. Kendisinin aktarmış olduğu bilgileri bize sizlere aktardık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.